Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde Nuh karakteriyle izleyici karşısına çıkan oyuncu Fatih Koyunoğlu hakkında cinsel saldırı iddiasında bulunuldu. Koyunoğlu'nun Kadıköy'deki bir eğlence mekanının apartman boşluğunda tiyatro oyuncusu Seda Çakmaksoy'u öpmeye çalıştığı ancak Çakmaksoy'un sert tepkisiyle karşılaştığı iddia edildi. Koyunoğlu'nun 10 yıla kadar hapsi isteniyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sabah gazetesinde yer alan habere göre son olarak Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde rol alan ve daha önce de İstanbullu Gelin dizisinde canlandırdığı Akif karakteriyle hafızalara kazınan ünlü oyuncu Fatih Koyunoğlu hakkında cinsel saldırı iddiasında bulunuldu. Koyunoğlu'nun Kadıköy'de bir eğlence mekanında tiyatro oyuncusu Seda Çakmaksoy'a cinsel saldırıda bulunduğu öne sürüldü. İddialara göre Koyunoğlu alkolün etkisiyle genç kadını öpmeye çalıştı, Çakmaksoy'un sert tepkisiyle karşılaştı. Daha sonra Koyunoğlu'nun binadan çıkmak isteyen Çakmaksoy'u apartman boşluğuna çekerek cinsel saldırıda bulunduğu ileri sürüldü. Ünlü oyuncuya cinsel saldırı suçundan 10 yıla kadar hapis cezası istemiyle dava açıldı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.